Sarı kedimizde elastik ustası geliyor karşınızda. Evet, nereye uçuyorsunuz yavrum? Nereye uçtular? Evet, kedi. <laughs> Adamın kafasında uçuyor, kediye bak Allah aşkına.
Kelebek adam zaten.
Evet arkadaşlar, oyunumuz çok değişik bir konu. Kedi ile dostluk yapan bir uçan adamımız var ve bakalım başına neler gelecek. Yavrucuğum nereye gidiyorsun? Başına kötü şeyler gelmiş. Oğlum ne oluyor? <gasps> Tövbe estağfurullah. Oğlum ana! Oğlum bu küçük kediyi niye aldın tırnağa kadar? Hayır hayır. Vur vur, bas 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 bas. Çek. Çek oğlum çek. Oğlum adama bak ya. Yusra, bu adam nasıl bir şeymiş?
Adam değil bu, Hulk.
Patladı.
Çekime.
Bilincimizi yitirdik. Hayır olamaz. Allah'tan bina çökmemiş, biz hayattayız.
Tırnağının ucu kadar bir kediden ne istiyorsun sen?
Olamaz böyle bir şey yavrum kedicim. Ah, kıyamam. En harika dostumu kaybettim. Ay, her yerde yangın. Burada bak. Kedimi var bana. Oğlum sen nereden çıktın? Bir tane kedim vardı. Onu da aldı gittiler İsra. Gidiyor adam. Uçsak ne yazar? Biz buna nasıl yetişeceğiz? Bakalım ne olacak. Oo, ana. Bu ne oğlum? Oo Allah! <laughs> İsra. Oğlum oğlum. <laughs> Adamın kafası patladı ya. <laughs> İsra oyun çok iyi değil mi? Evet arkadaşlar, kedimizi kurtarmamız gerekiyor Yusra. Oyunu öğrendin kızım. Döndür. Döndür. Oba! İşte bu. İn aşağı biraz. Aşağı sal aşağı. Aşağı sal aşağı. Of. Ama canı gitti. Ayakta. Ay gitti o. Diğerini al. Diğerini al. Sola doğru. Sola doğru. Sola doğru. Uçuyorsun zaten havada. Çevir. Gülleni vur onun kafasına. Hadi. Saçmalığa bak ya. Oo. Adamın kafası patladı arkadaşlar. Ver bakayım babişkona. Aa, kedimiz. Seni çok özledik ya. Tüh. Nerede? Rüyamış. Gitti. Gene mi alacaksın onu? Yapma ya. Gitti. Kandırdı. Ucundan kediyi gösterdi ki daha hızlı ve daha iyi dövüşelim diye. Anladınız mı arkadaşlar? Evet Yusra. Kapışma başlasın. Hadi kızım. Döndür kendini. Döndür bebeğim. Döndür. <laughs> Şey yok ya adam. Yusra ellerinde silahlar var. Abicim adamın kafatası yerinden ayrıldı. İnsan gibi vuruyor ya. Yukarıda da bak adam varmış. Salla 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 salla. O büyük adam yetmezmiş gibi küçükler de çıktı. Haydi kızım. Aşağıya Yusruşum.
Allah aşkına. Adam zaten kendimizi yere vurarak perişan olduk biz. O ne be? Yusra.
Yukarı çık.
Kızım ver bak. Şöyle çıkıyor bir tane. Ha ha ha. Dokundur ona. Dokundur ona. Dokundur ona. Zaten onu değdiği an onun işi bitecek. Yani <laughs> adam üçe bölündü Yusra. Kafası ikiye, vücudu da üçe dörde bölündü. Bakalım ne oluyor. Ne olur kedimizi bize verin. Sen sadece babişkonu izle. Bak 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 bak. Oo, uçuyor. Hop. Wow! Vur oğlum. Hayır, bizim de canımız azaldı. Çık oğlum yukarı. Çık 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 çık. Wow! Şimdi geliyoruz. Adam gitti. Adama vurmadan adam gitti. Özür dilerim kardeş. Seni aşağı atmak istemezdim. Ellerimle bizzat yumruklamak, tokatlamak isterdim.
Adamın kafası da geldi.
Bakalım kedimiz neredeymiş? Ama bir dakika, bir video girdi, bekle. Bunlar kötü adamlar. Kedimiz vincin üzerinde. Bas bakayım. Zıp, bas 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 bas. Evet. Bas bas. Kedi kaçıyor. Bas. Hızlı olman lazım diyor. Hızlı olman lazım diyor. Bas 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 bas. Bas bas. Hadi hadi. Evet. Kırmadan. Kaçıyoruz. Yapma hadi, bir yere doğru koşmak gerekiyor. Hadi bas. Çok iyi. Aha. Oba.
Aha.
Kaldır yukarı. Ver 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 ver. Kaldır kaldır kaldır. <laughs> Adam kaldı orada. Bas oğlum gaza hadi. Hadi onu ne yapacağız? Daha fazlası geldi mi? Geldi evet. O orada kaldı. Bu da onu mu ezecek? Yapma be. Yapma be. Her yeri dram dolu bir oyundayız. Bizim adam geldi. Kurtar oğlum onu. Onu kurtarmanı istiyorum. Yazık masum ki devam edecek diyor. Oğlum oyuna bak ya. Kedimizin çektiği acıları görüyoruz. Üzücü. Evet, yukarıda adamlarımız var. Bakalım Yusuf onları indirebilecek mi? Dön kızım. Oo, Allah yedik. Yedik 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 yedik. Adam gitti mi? Çok iyi. Onu kaybettik. Tamam. Bir dakika, inmemiş aşağıya. Ayakta. Diğeri kaldı. Diğeri silahını doğrultuyor derken hayır. Yusra ucundan dikenlere gidiyordu kızım. Tuzağa basacaktın. Şimdi döndüre döndüre vur ona. Ay! Sen de patladın.
Patladı resmen.
Yusra 100 candan 64 can kaldı. Çevir çevir vur. Çevir çevir vur. Çevir çevir vur, işte bu. Kritik vuruş ve adam 10 parça. <laughs>
10 parça değil, 100 bin, 2000, 65 bin parça.
Adam evet o civarda bir parçalara bölündü arkadaşlar. Yusra sayabiliyor. Anında sayar.
100 bin, 2000, 65 bin parça.
Bir saniyede 2000'e sayar. 1 ve 2000 bitti.
2000 bitti.
Ne diyorsun? Oğlum o küçük kediyi ne yapacaksın? Tırnağın kadar hayvan ya. E şimdi biz bununla mı kapışacağız?
Tırnağının ucu kadar.
Oo, anladım kardeş. İneceğiz ve bunları vuracağız. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi. Evet. Şampiyona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım o kedi kurtulabilecek mi? Bir oda bir oda. Bir oda bir oda. Gel sıra sende. Çat. Devam et.
46
Hayır. Vuramadım ona.
artıyor.
Ona vuramadım. Adama da vuramadım. Ona da vurduk şimdi bakalım. Şimdi buna ne olacak?
Tap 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 tap.
Bas. Dönüyor. Oo! Yeşil. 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 Hadi yeşil. Allah. Hadi vur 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 vur. Ne? Sen neler söylüyorsun oğlum?
Kedi düştü.
Adama bir şey etki etmedi ki. 53 can mı? Yapacak hiçbir şey yok ya. Güçlendir bakayım şunu. Ne yaptı? Allah, meteor çağırdık yukarıdan. <laughs> Bak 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 bak. Bak bunun bu sefer inmesi lazım kardeşim. Yukarıdan meteor indiriyorum şu an. İndi vur.
Pa! <laughs> Adam kırdı.
Oğlum adam kağıt oldu. <laughs> He? Sen ne diyorsun oğlum? Adama meteor indi. Canı 100 indi. Hala kedimin peşinde. Bırak şu kedimi. Gitti ya. Kedimiz gitti.
Kedimiz gitti.
Ayva yedik.
Vay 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 vay.
Yavrum kedi gitti. Aha bonus bölümü sıra. Çevir kendini kızım. Olabildiğince indir şunları. İndir indir indir. Çok yukarı çıkma. Ha ha. Ortadakine vurabilirsin. Çok güzel. Dön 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 dön. Hepsini topla. Hepsini topla. Buradaki kazandığımız parayla arkadaşlar kendimize yeni bir silah alacağız. Güçlendireceğiz. Vur yavrum. Evet. Kumbarayı patlatacağız. Ama diğerlerine vurunca daha çok geliyor sanki ha. Yusra. Aynen. Diğerlerine vurunca daha çok geliyor. Hepsini toparlayabilirsin. Bitti. Geçmiş olsun canım. Ver bakayım babacığım. Babam. Oğlum nereye gitti kumbara? Yeni bonus bölümüne gitmiş arkadaşlar. Güle güle. Mutlaka bizim olacaksın. Şimdi evet bir uçuş. Bak. Of. Hadi oğlum. Çat. Çat. Oy, adamın kafatası yerinden çıktı. Çık yukarı oğlum. Woohoo! O da patladı. Ay yavrum. Ne oluyor oğlum, adam dönüyor her yerde. <laughs> İndir indir indir. Oy! Kritik. Bir sırttan darbe. Bir tane yerde sürüngen gibi vuruyoruz ona. Evet yukarı yukarı. Çat!
Ben böyle bir vuruş hayatımda görmedim adamım. Nasıl bir vuruştu? Evet Yusra. Elini ana bomba aldı. Vur bakayım adam onunla. İn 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 in. Çok yukarılara çıkma. İndir. Vuramadı be. Hadi. Onu aşağıya atarsan o gitti. Gitti. Kafatası gitti. Uf. Kendini oraya... Ay! Yusra bu el gittin gibi. Çok iyi. Neredeyse bomba seni buluyordu. Combo yapmışsın. Adama doğru yanaş. Silahını uzatıyor sana doğru. Yusra'ya bir ateş etti. İn aşağıya. İn aşağıya. İn. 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 Çok yukarı yapıyorsun. Hadi Yusra. Oho kızım ver. Ver ver ver. Dayanamıyorum. Çıldırıyorum böyle olunca. Çıldırıyorum. Gel şimdi. O ne oğlum? Yumruk geldi oradan. Bir tane yumruk yiyelim bak. Yapman gereken şu. Adam kafaya geldin ya bak. Şat. Şöyle şöyle çat. Bak bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Hop. Ve gitti. Bu kadar basitti adamlar.
Niye adamları dövüyoruz? Onlar bize yardım etsin kedimizi bulmak için.
Sen adamlarla konuş, yardım etsinler, tamam mı? Kedimizi kurtarmamız.
Adamlar ya, adamlar yardım edin, yardım, yardım, yardım.
Onu belki kurtarırız, belki kurtaramayız. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım.
Kediyi kurtarmamız için mutlaka beğenin. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.